Yeni yılın ikinci gününde herkese merhaba. Umarım güzel bir yıl geçiririz. Geçmişin, geçmiş günlerin acısının, felaketlerin, ekonomik bunalımların son bulduğu yeni bir dünyaya evrilen güzel bir süreç yaşarız dilerim. Yeni yıl, yeni bir süreç, güzel şeyler bahsetmek, güzel şeylerden ümit etmek tabii ki hakkımız. Fakat realiteler bizi buradan uzaklaştırıyor. Özellikle son 10 yıldır içinde bulunduğumuz atmosfer, gelişmeler geleceğe dair umutlarımızı biraz örselese de yine de ümit yaşam kaynağıdır, her şeydir deyip umutla, ümitle hayallerin gerçekleşmesini bekliyoruz. Tabii toplumun bugünkü geldiği noktaya baktığımızda o kadar felaketler, o kadar olağanüstü şeyler karşısında dahi halen kılını kıpırdatmıyor oluşu, kafasını kuma gömmeye devam etmesine herhalde ölü toprağa serpilmiş olma tabiri bu olsa gerek. Yukarı bakmayın Türkçeleşen Netflix'teki yeni filme göre değerlendirirsek gerçekten bir hakikati ifade ediyor film. Takdir etmemek senaryo açısından mümkün değil. Tabii filmdeki karakterlerden profesörü bugünkü Türkiye'nin muhaliflerinin, muhalif partilerinin tamamı olarak simgesel anlamda düşünebilirsiniz. Karakter gerçekten buna çok uygun. Asistan kızın durumunu da iktidara muhalif olan, iktidarı eleştiren, onun karşısında duran bütün kesimlerin bir simgesel temsilcisi olarak pekala yorumlayabilirsiniz. Davranışlar aynen bugünkü Türkiye'deki bu iki kesimi gerçekten ilginç bir tesadüfle temsil ediyor. İzlemenizi tavsiye ederim. Bugün toplumlar bu noktaya kaydı. Bizim toplumumuz da bu noktaya kaydı. Öyle gözüküyor. Yani biz esasına bakarsanız Erdoğan'ı, Erdoğan yönetimini, AKP iktidarını toplum olarak bütün toplumun, Türkiye halklarının tamamı olarak gerçekten hak ediyoruz. Yani bize müstahak bir durum bu. Hani hadiste de geçiyor deniyor ya, nasılsanız öyle yönetilirsiniz. Evet, bugün AKP iktidarına, Erdoğan'a bakıp onu tek başına suçlamaya gerek yok. Biz öyleyiz. Biz onu hak ediyoruz. Biz buna müstahak olduğumuz için başımızda onlar var ve onlar yönetiyor. Bunu bütün muhalefetiyle de kabul etmek gerekir. Zira muhalefet de gerçekten muhalefet edip iktidarın değişmesini istemiyor. Kendisi yönetmeye talip değil. Sadece muhalefet koltuğundaki statüsünü devam ettirmek, korumak, başka da bir dertleri yok. Çünkü ne de olsa kocaman bir pasta var. Devletin malı deniz, yemeyen domuz. Yiye yiye domuzlaşıyorlar, yiye yiye şişiyorlar. Hiç kimse bundan rahatsız değil. Ne de olsa karınları doyuyor. Ve gerçekten biz buna müstahak. Diğer taraftan ötekileştirilen ve birazcık sesi çıkan, kafası çalışan ve bulunduğu şartlara boyun eğmemek üzere hareket eden, ses çıkaran insanları da uydurdukları bir FETÖ kavramı içerisinde cezalandırıp bertaraf ediyorlar. Mutlaka iltisak, irtibat gibi soyut ve hukuken hiçbir zaman kabul edilemeyecek kavramlarla ve bunu bir kademe daha ileri götürüp işte başaramadıklarını, bu kalıbın içine sokamadıkları kimi insanları dahi tutup kripto ünvanıyla bu işin içerisine dahil ettikleri ki bu üç kalıbı alırsanız üç kelimeyi bunun içerisine giremeyecek hiç kimse yoktur. Hiç kimse bu üç kalıbın içerisine giremeyecek, girememesi mümkün değil. Ve bugün dönüp gerçekten şunu kendime sormadan edemiyorum. 2012-13 yıllarında cemaat Erdoğan'ın şahsında, özelinde ona biat etseydi, ona karşı çıkmasaydı katiyen bugün cemaat yine o günlerde olduğu gibi devletin en imtiyazlı, en prestijli bir grubu, bürokratik gücü olarak devam edecekti. Ve bugün de aynı şekilde genişlemiş, büyümüş bir şekilde devam edecekti. Ama o gün bu yol ayrımı tercihinde cemaat itaat etmemeyi, diğer bir tabirle de hırsıza hırsız, arsıza arsız demeyi seçtiği için bedel ödedi deniyor kendi taraflarınca. Evet, bunu da bir noktada doğru kabul edebiliriz. Fakat işin diğer bir tarafı daha var esasında gözlerden kaçan. Evet, aslında bugünkü sorunların altında yatan temel sebep 1990'ların sonuna kadar Türkiye'de iki kavram vardı. Bir, İslamcılar yani Müslümanlar, cemaatler, tarikatlar, dini yaşamaya çalışan azınlık bir grup. Bir de onların ehli dünya diye niteledikleri karşı kesim, yani kendilerinin dışında kalan, işte işine gücüne giden, tüm derdi maaşı, çalışması, işi gücü, çoluğu çocuğu olan, bunun dışında bir derdi tasası olmayan, dinle işte biraz aile kültürüyle, sosyal kültürle sahip olduğu din bilgileriyle işte arada bir cumaya giden, sağlığa yararlı olduğu için arada bir oruç tutan bir kitle vardı. Ve bir de bunların dışında tabii ki diğer bir marjinal kesim, kendisini bir dönem işte Rusya'nın yıkılmasına kadar Komünist olarak tabir eden, ondan sonra da mevcut müesses nizam olan Kemalist anlayışa, Kemalizme kendini kaydırıp Kemalizmle kendini tarif etmeye kalkan geçmişin komünistleri, solcuları, hepsi olarak söylemiyorum, genel itibariyle söylüyorum. Bu kesim ve bir de işte ehli dünya olarak tabir edilen bir noktada da Kemalizmle, Kemalist akımla beraber hayat bulan bir toplumsal yapı vardı. Ve AKP iktidarından sonra gün geçtikçe, yıllar geçtikçe bu kendisini Müslüman olarak sayan ve Müslüman olarak niteleyip de karşı tarafı ehli dünya olarak gören kitle, bunun içerisinde cemaat de dahil hepsi, hayat şartlarının kendilerine sundukları fırsatları ve hayatın tatlı yüzünü görüp yaşadıkça bizzat kendileri ehli dünyalaşmaya başladılar. Din onlar için bir araçsallaşmaya başladı. Başını örtmek bir simgeye dönüştü. İnancı ikinci plana geçti çünkü inancını destekleyen, inancını sağlamlaştıran o ehli dünya kavramının karşısında duruş sergileyen insan tiplemeleri gitti. Buna bakın tarikatlar da dahil, cemaatler de dahil hepsini birlikte söylüyorum. Evlerinde konfor, yaşamlarında konfor ve lüks, şatafat hepsi alabildiğine tavan yap. Bir noktada hani İslamcılar kendilerini neyle tarif ediyorlardı? Biz insanlara dini anlatacağız. İnsanların Allah'la buluşmasını, dinle buluşmasını sağlayacağız. Onlara Müslüman ahlakının örnekliğini göstereceğiz. Ve bunu diye diye ve o güne kadar da hakikaten 2002 seçimlerine kadar da geçmiş yönetimlerden sıkılan, bunalan, bir umut göremeyen, ülkeyi bir yere taşıyamayacağını fark eden o ehli dünya dediğimiz kesim dahi bir umutla dedi ki işte ise İslamcılar, Müslümanlar yönetime gelirse belki yerler ama bunlar kadar beceriksiz olmazlar, bunlar kadar yemezler dediler. Hatta 1994 İstanbul Belediye Başkanlığı seçimlerinde çok iyi hatırlıyorum. Taksim Tarlabaşı'nda bir tane röportaj yapılıyor, sokak röportajı. Bir tane sarhoş birine denk geldi röportör. Sordu yani kime oy vereceksin? Dedi ki Erdoğan'a oy vereceğim adam. Ama adam yani o kadar sarhoş ki ayakta bile duramıyor. Diyor, dedi ki ya sen alkol alıyorsun, içki içiyorsun. Erdoğan İslamcı, yani nasıl ona oy vereceksin? Olsun dedi. Yani en azından yer ama bunlar kadar yemez. Bunlar kadar kötü idare etmez dedi. Bir sarhoş, ayyaş bir adam dahi İslam'la belki o gün itibariyle çok fazla bir ilgisi, alakası olmadığı duruşundan, durumundan, görünüşünden belli olan bir insan dahi bu umutla bu taifeye, bu İslamcı kesime bir umutla sarıldı.
Ve maalesef ki bu geçen süreç içerisinde, geçen ortalama 18-20 yıllık süreç içerisinde maalesef ki bu din adına yola çıkan, insanlara dini göstermek, dini anlatmak üzere yola çıkan kitleler, İslamcılar, ehli dünyadan tepki koydukları, yaşamına set çektikleri, onlara benzememek için yılbaşını kutlamadıkları, bilmem ne yapmadıkları kitlelerden daha ehli dünya bir hale dönüştüler. Bugün gerçi iktidara destek veren, tabi olan cemaatler, tarikatlar gerçekten sultanlık dönemlerini yaşıyorlar ama yakın bir gelecekte onlar da acı gerçekle yüzleşecekler. Bilsinler ki temel insani değerlerin dışında kalan her türlü uygulama, her türlü hukuksuzluk kime karşı yapılırsa yapılsın lanetlenecek bir iştir. Yapan da yaptıran da lanet olsun denecek bir iştir. Çünkü insan onuru, insan haysiyeti, insanın yaratılıştan getirdiği hususiyetleri, hakları ve temel insani değerler ve bu kapsamda yüzyıllardır gelişerek kendini bir şekle büründürmüş olan hukukun temel kavramları içerisinde bu haklardan mahrum edilen her türlü yargılama şekli, her türlü niteleme şekli, her türlü öteleme, her türlü ötekileştirme ve günah keçisi ilan etme yöntemi lanetlenecek bir iştir. Kim yaparsa yapsın, nereden nasıl gelirse gelsin ve kime karşı nasıl olursa olsun. Dilerim yeni oluşacak yönetim zulmü zulümle bitirmez, zulmü insanlıkla, insaniyetle ve insani değerlerle bitirir. Fakat hak edenin de hak ettiği cezayı yine hukuk çerçevesinde hukuku adil ve insani evrensel değerlere sadık kalarak uygulamak suretiyle vermek şeklinde bu zulmü sonlandırması gerekir. Beklenti ve ümit bu yöndedir. Bugün şu öz eleştiriyi çok net yapabiliriz. Evet, bugün herkes yaşadığı şeyde, başına gelende ya da gelecek olanda kendi payını düşünsün. Ben burada ben olarak bunu hak edecek ne yaptım? Mutlaka yaptığım bir şey var ki bu benim başıma geliyor, geldi diyerekten bir öz eleştiri, kendini öz sorgulamaya geçirmesi lazım. Bunu başardığımız ferden ferda, bunu başardığımız zaman inanın hem kendimiz düzeleceğiz, hem kendimiz hakikate uyanacağız, hem de topyekün bir ülke, bir toplum hakikate uyanacak. Belki o zaman birlikte karşılıklı oturup herkes kucaklaşacak, helalleşecek, birbirlerinden ya biz de şu hataları yaptık kusura bakmayın deyip helalleşecek belki. Ama o güne kadar, o kıvama gelinceye kadar bu zulüm, bu haksızlık, bu hukuksuzluk, bu iktidar ve bu iktidarın tepe noktasında şahsı manevisi olarak temsil yapan Erdoğan bize, hepimize, herkese müstahak. Müstahak. Biz bunu hak ediyoruz. Hak ettik. Hak ettik, hak ediyoruz. Bu kafayla devam edersek hak etmeye de devam edeceğiz. Ta ki biz kendimiz düzelinceye kadar ya da artık ilahi adalet vakti saati gelip onu kendi adaletiyle, kendi kılıcıyla alaşağı edinceye kadar. Ne diyor? Bir zalimi başka bir zalimin kılıcıyla yok ederiz. Sonra döner o zalimden de intikamımızı alırız diyor. Yani her şeyi temize çekeriz. Yeni bir süreç başlatırız diyor. Benim anladığım bu. Herhalde siz de farklı anlamıyorsunuz. Evet. Dilerim çok büyük bedeller ödemeden, çok büyük sıkıntılara maruz kalmadan aklımız başımıza gelir. Ama gelinceye kadar evet, Erdoğan, Erdoğan iktidarı, onun yamalı bohçaları her kimlerse, her kim bu zulmün, bu haksızlığın içerisinde destekçisi, taraftarı, tarafgiri her neyse, evet, diğer kesim onlara müstahak. Onlar da yarın başlarına gelecek şeye müstahaklar. Bugünden yarına kendilerini psikolojik olarak hazırlasınlar. Bu sene enteresan bir yıl, enteresan bir süreç. Çok şeyin, çok şeylerin değişkenlik göstereceği bir yıl. Dilerim iyiler, iyilikler kazanır, kötüler, kötülükler son bulur ve 2023'e temiz bir şekilde uyanırız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Selametle kalınız.